Selam arkadaşlar. Freshbox arıtma cihazımız LG marka. Bunu şimdi ben size kurulumunu tarif edeceğim. Evinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz, içerisinde neler çıktığını hepsini söyleyeceğim. Siz sadece evinizde paketinizi teslim aldığınızda rahatlıkla kurabileceksiniz. Paket fabrikadan kapalı konumda geliyor. İçerisinde ambalajlı bu musluğumuz oluyor bir adet. Bu musluğumuzu mutfak tezgahımız lamine bir malzeme ise matkapla deliyorsunuz. Mermer, çimstone, granit gibi ürünleri beton delme, yani duvar delme gibi hiltiyle 11-12 milim matkap ucuyla delip şu konumda lavabonuza daha yakından veyahut da rahatlıkla kullanabileceğiniz pozisyonda herhangi bir yerden deliyorsunuz ve çıkışını alttan alıyorsunuz. Bunların herhangi bir tesisatçıya bir ihtiyacınız olmadan kurulum şeması var. Yani rahatlıkla borularımız pnömatik olup sadece geçirerek soketli kurulumunuzu sağlayabilirsiniz. Söylediğim gibi tesisatçıya ihtiyacınız yok. Kendi evinizde rahatlıkla kurulum yapabilirsiniz. Şöyle yere alayım cihazımızı. Görmüş olduğunuz gibi kapalı. İçerisindeki arıtma ünitesi, kazan içerisi, şurada depomuz mevcut. Bunlar hepsi hazır kurulu. Siz hiçbir şekilde zorluk çekmiyorsunuz. Pnömatik özelliğinin olmasıyla soketinizi rahatlıkla dışarı çekip alabiliyorsunuz ve size gelen paketin içerisinde arıtmayı içerisinden çıkan mevcut arıtma cihazımız arıtması bu. Şu şekilde. Burada o-ringleri var. Plastik o-ringler. Bunlar iç kısımdaki yuvaya oturabilecek şekilde ayarlanmış. Siz sadece küçük bir kol baskı yardımıyla oturtuyorsunuz. Daha sonra kapağını kapatıyoruz. Herhangi bir takım kullanmanıza gerek yok.
Elinizde bu yeterlikte bir güçle uygulayıp daha sonra da gördüğünüz gibi pnömatik özelliği çok iyi bir şey. Takıyorsunuz ve herhangi bir su sızdırma, kaçırma gibi özelliği yoktur. İçerisinde gelen kısımları ben tarif edeyim, anlatayım size. Şimdi bu fabrika bu hortumu öyle bir tasarlamış ki evde kullanacağınız tezgah altı mesafesine göre ayarlanmış, fazlalığı verilmiş bir şekilde boru paketin içerisine geliyor. Şöyle size göstereyim. Her evde olduğu gibi iki tane musluk var. Şebekeden size gelen. Ve bu iki musluktan birisi sıcak, birisi soğuk. Bunu tespit etmek çok kolay. Suyunuzun soğuk bölümünü açıyorsunuz ve gelen musluğun taharet musluğu olduğu için kapattığınız zaman şu şekilde şu anda musluğumuz kapanmış oluyor. Ve siz yapacağınız tek işlem paketin içerisinde çıkmakta olan bu musluğu sadece taharet musluğundan spirale giden kısmı araya takmanız oluyor. Bunu da herhangi bir su anahtarıyla, İngiliz, kurbağacık gibi bir anahtarla buraya rahatlıkla takıp daha sonra spiral hortumu şuradaki mevcut boşa takıyorsunuz. Vananın açık olması bu şekilde, kapalı olması bu şekilde. Söylediğim gibi pnömatik özelliğinin olması sizi çok rahat kolaylaştırıyor. Musluğun kafasına taktıktan sonra bu arada herhangi bir izolasyon malzemesi kullanmıyorsunuz. Contaları var. Teflon vesaire gibi şey kullanmıyorsunuz. Spiralde de bu özellikler mevcut. Başlığınıza hortumu takıyorsunuz ve çeviriyorsunuz. Kurbağacık, su anahtarı, herhangi bir anahtarınız yoksa penseyle veyahut da 11-12 açık ağız anahtarla sıkabiliyorsunuz. Musluğunuzun soğuk suyuna giden kısmı buraya takıyorsunuz. Bunu da şebeke suyundan gelen taharet musluğunun girişine bağlıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu. Ve bu temiz su girişimiz. Ve bunu takacağımız nokta Burada şemada gösterildiği gibi atık su, musluk, giriş. Buradan şu şekilde taktığınız zaman şu anda sisteme hazır gösteriyor. Daha sonra bunun bir ucu musluğa gidiyor. Şu şekilde. Ve diğer ucu da atık suya. Atık su da şöyle oluyor arkadaşlar. Musluğun arıttığı filtrelerin içerisinde tutan pis suyu tahliye etmesi için. Bunu lavabonuzun bulaşık makinesinin giderinin yanına veyahut da su giderinin yanına rahatlıkla geçiş sağlayabilir. Herhangi bir şekilde bir ekstra bir tesisata gerek yok. İhtiyacınız yok. Bu şekilde bağlıyorsunuz ve tesisatınızı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Çıkışları şu şekilde bastırıyorsunuz ve çıkıyor. Ben size taktığınız zaman koyabileceğiniz yerdeki yer işgaliyetini de göstereyim. Evet. Mutfak dolabınızda eğer geniş bir alan mevcut ise en yakın musluğa ya da daha dar bir alanda ise, kör noktada ise en uzak noktaya koyabilirsiniz. Ve girişler, çıkışlar her şey çok yakında olur ve kör alanı değerlendirmiş olursunuz. Bununla ilgili kafanıza takılabilecek bir soru olabilir mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Buradaki yedek parçaların içerisinde eğer ki konumunuz yatay ise dik pozisyona getirir. Hortumlar kullanım alanınızı kısıtlamamış olur. Musluğumuzun girişinde vidaları, somunları, pulları, her şeyi mevcut. Bu arada musluğa nasıl takıldığını da göstereyim. Bu arada bu cihazın birçok kez kurdum. Bunu da kendi evime kuruyorum. Pakette size hiçbir şekilde açılmış olarak gelmez. Direkt fabrikadan size temin ediliyor. Şu şekilde önce somunumuzu geçiriyoruz. Sonra bunun içerisinde bir tane ince, gözle göremiyorum. Tamam, contası burada.
Şu malzemeyi getiriyoruz. Daha sonra şuraya şöyle taktıktan sonra somunu sıktığınız anda bu baskı yapıyor ve hortumun geri çıkmasını ve su kaçırmasını engellemiş oluyor. Bu şekilde bunun diğer ucunu şemada gösterildiği gibi temiz musluğa takıyorsunuz. Şebekeden gelen musluğun başına taktığınız aparatı da direkt temiz su girişine takıyorsunuz. Hortumlar söylediğim gibi uzun mesafede, fabrika bunu düşünülerekten fazladan tutmuş göndermiş. İhtiyacınız olursa satın aldığınız firmadan temin edebilme şansınız var. Daha uzun mesafelerde, metrajlarda da kullanacağınız ürünler var. Bu da bilginiz olsun. Takıldığınız bir nokta olursa satış danışmanlarına veyahut da teknik servis ekiplerinden yardım alabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın. Teşekkürler.